Günaydın. Hey eşim.
Çınar. Ay sen bana günaydın mesajımı attın.
Kim? Ben mi? Yok canım, ben öyle şeyler yapmam da.
Ay ama ben seni... Ay Çınar.
Mutlu oldun mu?
Çok çok. Ama sen bana yarın böyle daha uzun bir mesaj at. Böyle daha romantik.
Haydi. Lan kadınlar hep daha fazlasını ister diye boşuna dememişler var ya. Kapat Yeşim, kapat.
Öf! Sakin. Sakin. Şimdi sana günaydın mesajı attı mı? Attı. Yavaş Yeşim'cim. Ağır ağır canım. Ağır ağır.
Yeşim.
Hmm.
Hadi itiraf et, o köpüklü kahveyi sen mi yaptın?
Ay ne demek sen mi yaptın? Tabii ben yaptım Çınar.
Hmm.
Ay bir dakika bir dakika. Ne yani ben kahve yapamam mı canım?
Ya aslında cezveye kahveyle suyu koyarsın, orada sorun yok. Ama onlardan o köpüğü çıkartamazsın.
Çıkarttım ama canım.
Ya Yeşim, itiraf et. Bak söz veriyorum Toprak abime söylemeyeceğim. Bak ben senin bu çabanı takdir ediyorum.
Etme Çınar. Sen benim çabamı filan takdir etme. Ya altı üstü kahve ne demek yapamazsın ya?
Oh, Yeşim bir dur da. Hani sen prenses gibi bir kızsın hani.
Eh? Toprak abi de bana prenses dedi zaten. Ben prenses olunca sorun oluyor ama siz öküz olunca hiç sorun olmuyor. Oh, ne güzel. Beğenmiyorsanız yanımda durmazsınız Çınar Bey. Hadi canım hadi.
Seni ilk gördüğüm gün aşık olmasaydım bir dakika bile yanında durmazdım.
Öyle mi Çınar Bey? E haklıymış Toprak abi.
Öyle Yeşim Hanım. Bence de abim dibine kadar haklıymış.
Harika. Gidiyorum ben.
Yo sen şöyle bir dur, ben böyle bir gideyim, sen benim arkadan boyumu posumu gör.
Hiç de... Ay! Arkam dönükken ben arkamı göremiyorum canım.
Eh!
Tüh. E biz söz vermiştik ki hiç ayrılmayacağız diye.
Lan söz verdik ki ayrılmayacağız diye.
Belki de olamadım iyi bir sevgili, ama hiç eksilmedi aşkının bendeki değeri. Hmm.
Bir daha ayrılmak yok.
Yok.
Güzel.
Ama sen hala öküzsün.
Biliyorum.
Güzel.
Tamam.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi.
Bilirsin senin bendeki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.